Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda 5 adet altcoin'in teknik analizini yapacağım arkadaşlar. Yalnız bu 5 adet altcoin, tabii ki sizlere daha önce bu coinlerin analizini yapmıştım ama tabii ki çok fazla dikkat çekmiyor. Söylüyorum ama muhtemelen arkadaşlarımız çok fazla üzerinde durmadığım için belki dikkat çekmiyorlar. Onun için özellikle bu 5 adet altcoin'in teknik analizini yapacağım. Neden bu 5 altcoin'in teknik analizi? Bunlarda ciddi manada bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Yani uzun vade sepetinize ekleyeceğiniz ve ciddi manada karlara ulaşabileceğiniz 5 adet altcoin teknik analizini yapacağım. Sizler de izlediğiniz zaman ya gerçekten tamam doğru, bu teknik analize göre bunların gitme olasılığı yüksek, onun için sepetime ekliyorum diyeceksiniz. Analizlerin sonunda arkadaşlar mutlaka sonuna kadar takip edin ve mutlaka da kendi coin market'ten veya white paper'larından mutlaka temel analiz kısımlarını inceleyin arkadaşlar. Önemli coinler böyle sıradan coinler değil, önemli altcoin'ler, projeleri gayet güzel. Benim önem verdiğim, zaten sürekli yayınlarımda sizlere bahsediyorum. Onun için fazla lafı uzatmadan hemen analiz kısmına geçelim. Analize başlamadan şunu mutlaka söylemek istiyorum. Açıklama kısmındaki Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğum yorumlar arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Tamamıyla hani analizlere dayalı bir incelemedir. Bunu belirterek de analiz kısmına geçelim. Evet, sabah analizini yapmıştım. Koti arkadaşlar. Koti'ye bugün sabahki Bitcoin analizimde yapmıştım. Takip eden arkadaşlarım şu an an itibariyle %11 kardalar arkadaşlar. Yani sabahtan bu saate kadar %11 kar getiriyorsa bir analizci gerçekten bu iyi bir analizci olduğunu gösterir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Koti'yi neden dikkate aldık? Koti'nin projesi fena değil arkadaşlar. Güzel bir projesi var bir. İkincisi Coinbase borsasında listelendi. Bu önemli. Geçen gün ciddi manada 40'lara kadar bir yükseliş gerçekleştirmişti. Fakat bu yükselişin devamının gelmesini bekliyorum ben. Hemen bakalım neden bekliyorum ona bakalım. Bakın günlük grafiği aldık. Şu an günlük bir grafikteyiz. Baktığımız zaman şöyle görsel olarak zaten görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada hemen hemen bir çanak yapmış. Çanağı buradan kırdıktan sonra bakın şu bölgede kırdıktan sonra ne yapmış arkadaşlar? Onaya gelmiş. Bakın onaya gelmiş, gördünüz mü? Şurayı. Yani burada bir çanak yapmış. Çanağın formasyon hedefi kadar yukarıya gitmiş. Bakın bu formasyon hedefi kadar yukarıya gitmiş. Gittikten sonra arkadaşlar neler yapmış? Daha sonra onaya gelmiş. Bakın arkadaşlar burası çok çok önemli. Bir de arkadaşlar analizin tabii ki kapak sayfası önemli. Yani arkadaşların dikkat çekmesi için özellikle kapak sayfasını seçtim. Çünkü bu coinlere para yatıran adamlar gerçekten zengin edecek coinler arkadaşlar. Bunlar onun için yazdım. Dikkatli bir şekilde takip etmeniz için.
Bakın yükseldikten sonra onaya gelmiş. Onaya geldikten sonra yükseliş hareketi başlamış arkadaşlar. Peki ne kadarlık yükseliş gelmiş? Hemen ona bakalım. Bakın buradan onaya gelmiş. Onaydan sonra yaklaşık %2029'luk bir yükseliş gerçekleşmiş. Bu demek oluyor ki 20x'lik bir hareket yapmış arkadaşlar. Şimdi biz tabii ki geçmişi analiz ettik. Peki gelecekte ne var? Hemen bakıyoruz. Temizledim arkadaşlar grafiği. Bakın aynı şekilde burada bir çanaktı. Çanağı kırdıktan sonra yükseliş hareketi başlamıştı. Burada bir çanak. Çanağı kırdıktan sonra çanak derinliği kadar yükseliş bir hareketi arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynı şekilde yine bir yükseliş hareketi. Daha sonra nereye geliyor? Çanağın hedefine ulaştıktan sonra onaya geliyor. Yani buraya geliyor arkadaşlar. Bakın buraya geliyor. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Bakın tekrar geliyor. Nereye geliyor? Onaya geliyor arkadaşlar. Bakın. Onaya geliyor. Onaya geldikten sonra neler yapıyor arkadaşlar? Bakın onaya geliyor. Sonra direnç ve daha sonra devam. Yani demek oluyor ki buradan bizim şu dip noktasından %2000'lik bir hareket yapmış. Demek ki buradan %2000'lik bir hareket yapmış diyebilirsiniz ki hocam keşke burada söyleseydiniz. Arkadaşlar 9000 tane altcoin var. Hangi birine bakayım ki ben? Yani ben de bir insanım, beşer şişer bir insanım. Ailem var, çocuklarım var, işim var, şuyum var, buyum var. Al sat yapıyorum. Dolayısıyla bunları sürekli görme şansım yok. Gördüğüm zaman sizlerle paylaşıyorum. Önemli değil. Ha buradan almışsınız ha yukarıdan. Sonuçta kar edeceksiniz diye değerlendiriyorum. Buradan %2000'lik bir hareket yapma ihtimali var mı arkadaşlar? Hemen şuraya bakalım önce. Buradaki hareket ne kadar sürmüş? Yaklaşık 138 gün sürmüş. Buradaki hareketin de yaklaşık 138 gün süreceğini farz edersek. Şöyle baktığımız zaman bu %10.000 pardon %2000 olacaktı. Hemen onu düzeltelim. Biraz 10 dolara gitti. Evet, yaklaşık %38'lik ve %2000'lik bir hareket. Hemen şöyle çekelim. 138 gün o sürmüş. %2000'lik bir hareket. Yani yaklaşık 1 dolar 80 sent civarı arkadaşlar. Şu an kaç? 0.33. Hemen grafiği temizleyelim. Genel olarak zaten baktığımız zaman bu tarz bir çanak hareketi gördüğünüz zaman hemen şuradan Fibonacci'yi alalım. Aldıktan sonra bakın arkadaşlar, Fibonacci'yi aldıktan sonra çanak derinliğine koyduğumuz zaman bize formasyon hedefini gösterir. Bakın arkadaşlar nereye kadar çıkıyor? Hemen şuradaki harekete bakalım. Buradaki hareket ne kadar sürmüş ona bakalım önce. Bakın buradaki hareket, hemen şunu kaldırıyorum arkadaşlar.
Bakın buradaki hareket 0.02'den Fibonacci 4.618 seviyesinin bir üstüne kadar sürmüş. Yani ciddi manada devam etmiş. Hemen buradaki harekete bakalım. Hemen geriye aldım şimdi. Burayı kaldırdım arkadaşlar. Aynı şekilde tepeye kadar devam ettiğini farz edersek 2 dolar 35 kuruş arkadaşlar. 2 dolar 35 sent. Düzeltiyorum. Şu an an itibariyle 0.33'lük bir yükseliş var. Buraya da yazıyorum arkadaşlar. Bunu şuraya yazalım. 2 dolar yazdım arkadaşlar. Şöyle kocaman yazdım. Bunu mutlaka okuyacağız arkadaşlar. Unutmayalım bu videoyu. O gün geldiği zaman sizlere analizini yapacağız. Bu ne zaman ulaşırsa. Bugün ayın kaçı arkadaşlar? Herhalde 11 Eylül olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama 10 Eylül'müş, evet. Şöyle de yazalım arkadaşlar. 10 Eylül. Hatta şöyle temizleyelim. Bakın şöyle yaparsak daha iyi olur. Metin kısmı evet 10, pardon şöyle metini yapalım. Evet. 10 Eylül formasyon hedefi 2 dolar arkadaşlar. Formasyon hedefi 2 dolar. Bu burada kayıtlı olsun. Biz takip edelim. Bakalım 138 gün. Zamanı da yazalım arkadaşlar şuraya. Zaman 138 gün. Şöyle yazdık. Hepsini büyük yaptık. Fark etmez, yazı önemli değil arkadaşlar. Şöyle yaz. Bakın buraya koyuyorum arkadaşlar. Aklınızda dursun bir kenarında. Aşağı alamadık. Şuraya koyalım. COTI için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hemen bir sonraki analizimi DAC arkadaşlar. DAC'taki durum nedir? Hemen ona bakalım. Biliyorsunuz sabah analizini yapmıştım. Bakın hemen bak nereye bakalım. Buralarda alçalan trendi kırdıktan sonra bakın bu buradan yükseliş, trendi kırdıktan sonra burada 1590'lık bir yükseliş. Trendi kırmış 1723'lük bir yükseliş. Daha sonra şu an içinde trendi alçalan trendi kırdı. Peki buradan nereye kadar gidebilir? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Çok fazla da uzatmaya gerek yok. Sizlerin güvenini sarsmayı asla istemem. Teknik analiz ne diyorsa onu söylüyorum arkadaşlar. Afaki bilgiler üretmiyorum. Bakın arkadaşlar. Nereye geldi? Çünkü bu uzun vade bir analiz olduğu, onu analiz olacağı için arkadaşlar buradaki fiyatın en tepe noktasına kadar ulaşması beklenir. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman şu an an itibariyle 0.09 buradan 1.13 seviyesine kadar arkadaşlar. Bakın bu da aşağı yukarı 12x'lik bir yükseliş demek. Hemen şuradan metin kısmını alalım. 10 Eylül dedik. Pardon, hemen zaman aralığı geçti arkadaşlar. Evet. 10 Eylül. Zaten 10 Eylül'ü yazmamıza gerek yok. Videonun tamamını izleteceğimiz için arkadaşlar 10 Eylül dememize gerek yok. 1,13. Hatta şöyle yapalım. Formasyon hedefi 1.13 arkadaşlar. Bakın. Neden formasyon hedefi 1.13 arkadaşlar? Bakın burada kocaman bir çanak var. Bu çanağın formasyon hedefi en tepeden en dip noktasına kadar bir formasyon çektiğimiz zaman, Fibonacci'yi çektiğimiz zaman bize Fibonacci 4.618 hedefi 1.13 seviyesini gösteriyor. Bu da yaklaşık siz 1 dolarda çıkmak isterseniz çıkın. Tahmini gerçekleşme süresine bakabilir miyiz? Bakabiliriz buradan. Şöyle baktığımız zaman 20 çubukta gerçekleşmiş. Burası haftalık tabii ki. Evet, biraz önce Kotu'yu yanlış söyleyebiliriz. Haftalık mı baktık? Evet, Kotu'yu günlük bakmıştık. Tamam. Burada haftalık baktık arkadaşlar grafiğe. Dolayısıyla bu ne kadarlık bir yükseliş? 20 haftalık sürecek bir yükseliş. Dolayısıyla burası da 20 hafta sürme ihtimali yüksek arkadaşlar. Formasyon hedefi 1 dolar 13 sent. Evet, Elrond arkadaşlar. Elrond'u biliyorsunuz 138-140 dolardan itibaren sürekli ben analiz ediyorum arkadaşlar. Ve önemli bir proje arkadaşlar. Kesinlikle markette ilk 10'a girecek bir coin arkadaşlar. Markette ilk 10'a girecek bir coin. Onun için projesi çok çok önemli. Akıllı sözleşmesi var. Onun için umut vadeden bir altcoin'dir. Kesinlikle ve kesinlikle dolaşımdaki arzı muhtemelen 20 milyon civarında. Buradan 1000 dolar olsa bile 20 milyar dolar market hacmi olur arkadaşlar. Dolayısıyla o kapasite var. Hemen baktığımız zaman bakın yükselişe. Geliyor, yükseliş gel, yükseliş gel, yükseliş. Böyle gitmesi lazım arkadaşlar. Teknik analiz bunu söylüyor. Şu an bakın alçalan trendin üzerine, buradaki desteğin üzerine attı kendini. Zaten şu an için kısa da şuradaki hedef var. Yani hemen hemen Solana'ya benzeyen bir grafik var şurada. Baktığımız zaman bakın bu bölgeden bile almış olsak Fibonacci seviyesini şöyle çektiğimiz zaman yakın vade 979 dolara kadar formasyon hedefi var arkadaşlar. Yakın vade 979 dolara kadar formasyon hedefi var. Bu elde bir arkadaşlar. Buradaki formasyona bakalım. Bakın bu haftalık grafik yaklaşık 21 haftada %4299'luk bir çıkış yakalamış. 21 hafta. Bakın şurada yaklaşık 13 haftada %3000'lik bir yükseliş. 4200 burada yaklaşık 3000, %3000'e düştü. 4200 neden? %30 azaldı. Dolayısıyla burada da %30 azaldığını farz edersek burada da %2000'lik bir yükseliş olma ihtimali var. 13 hafta sürmüş. Buradaki 21 hafta, buradaki de sürsün arkadaşlar. 13 hafta sürsün. Şöyle baktığımız zaman bakın şöyle hemen çekelim. %2000'lik bir yükseliş. 8, 9, 10 hafta veya 11 hafta. Yani buradan 2000 dolar seviyelerine kadar, yani şuradaki seviyelere kadar 3000 dolar, 2000 dolar seviyelerine kadar 10x'lik bir yükseliş arkadaşlar. 3000 dolar şu an biraz yüksek bir miktar olur. Çünkü dolaşımda 20 milyon arzı varsa 3000 dolar olursa 60 milyar dolar olur. Ama 20 milyon dolaşımda arzı var arkadaşlar. 3000 dolar olursa 60 milyar dolar piyasa değeri olur. Şu an bu mümkün değil ama önümüzdeki zamanlarda, önümüzdeki haftalarda Evet arkadaşlar, Elrond için şu an için bu 3000 dolara gittiğimiz zaman 60 milyar dolar piyasa değeri oluyor. Tabii ki bu hemen olacak bir durum değil. 3 hafta, düzeltiyorum, 10 hafta, 11 hafta, belki 2 ay sonra, 3 ay sonra gerçekleşecek bir fiyat veya ki 5 ay sonra gerçekleşecek bir fiyat olduğu için o zaman da Bitcoin'in piyasa değeri artacağı için bunun çıkma ihtimali var. Ama ben şu an için Elrond'un yakın vade, yani belki 1 ay sonra 1000 dolar seviyelerine çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ama buradan 2000 dolar seviyeleri ben formasyon hedefi olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Buraya da yazıyorum Elrond'u formasyon hedefi olarak 2000 dolar arkadaşlar. Formasyon hedefi 2000 dolar ama tabii ki bunun süresi de yaklaşık belki 3 ay, yılbaşına kadar sürebilir. Sonuç itibariyle uzun vade altcoin sepeti yapıyoruz arkadaşlar. Bunların gerçekleşme sürelerini söylüyorum zaten. Bazıları 20 hafta, bazıları 3 ay, bazıları 130 gün, 4 ay. Ama yılbaşına kadar bunların birçoğu ciddi manada fiyatlarda olacaktır. Bunu unutmayalım. Bakın zaten burada da anlattığım gibi bir yükseliş, tekrar düzeltme, yükseliş, tekrar düzeltme, yükseliş, daha sonra düzeltme, bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Elrond'un da EGLD, USD'nin de önemli bir formasyon. Zaten hatırlarsanız bu bölgelerde sürekli analizini yapmıştım ben bunun ve bu seviyeye kadar, buradaki yakın vade 250 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Kısa vade, çok kısa vade ama yükseliş hareketi daha da yukarıya gidecektir. Mutlaka dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. Hemen bir sonraki analizimiz arkadaşlar. ICX USD, ICX USD arkadaşlar 3 gün önce analizini yaptım YouTube'da ve 27 Ağustos'ta da hatırladığım kadar 1.32 seviyesinden alım yaptığımı söyledim. Bugün an itibariyle 2.40 seviyelerine kadar yükseldi. ICX Ice Icon, yani Icon USD arkadaşlar. Ve peki nereye kadar yükselir? Şu an önemli bir direnç noktasındayız. Bakın 2.39 bölgesi önemli bir direnç noktası burası. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber ciddi bir fiyat hareketleri olacaktır. Bakın şöyle baktığınız zaman kocaman bir fincan ve fincan kulp formasyonu. ICX ikonu da 2.39 bu bölgelerden alınabilir mi? Gayet tabii ki alınabilir. Ama dediğimiz gibi uzun vade altcoin sepetinde inanılmaz bir şekilde yükselecek bir coin daha. Hemen buradan Fibonacci seviyesine baktığımız zaman nereye kadar yükselme ihtimali var arkadaşlar? Hemen bakalım, 10 dolar seviyesine kadar arkadaşlar. 10 dolar seviyesine kadar yükselme potansiyeli var. İkonun, ikon USDT'nin de hemen formasyon hedefi dedik. 10 dolar arkadaşlar. 10 dolar. Bunun da yaklaşma tabii gerçekleşme ihtimali ne, yani pardon, gerçekleşme zamanı ne kadar olabilir? Tabii ki bunu kestirmek şu an için kolay değil ama şöyle baktığımız zaman bu dipten bu tepeye kadar 69 çubukta.
69 hafta sürmüş. Yani bir yılda sürmüş. Tabii ki buradaki ayı piyasası ama yani şuradan baktığımız zaman da bu 10x'lik bir hareket. 10x'lik nerede hareket olmuş? Bakalım şu bölgeden baktığımız zaman 0.94'ten %100'lük bir hareket, %218'lik. Hatta şu bölgeden baktığımız zaman da yaklaşık evet %10'luk bir yükseliş olmuş. Yani 20, yine 20 hafta arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki 4 ay 5 aylık bir süre. 4 ay 5 ay sonra 10x gidecekse bu yani düzeltiyorum 10 dolar, bu 5x gidecekse 6x gidecekse dolayısıyla 1 o beklenebilir arkadaşlar. İkonu da bu şekilde analizini yapmış olduk. Grafik gayet güzel ama dediğimiz gibi 2.39 seviyesinin geçilmesiyle beraber fiyat hareketleri hızlanacaktır. Tabii kısa vade bakmak isteyen arkadaşlarım da 2.39 seviyesini unutmasınlar. Aşağıda zaten biliyorsunuz 0.93'te bir kanal desteği varmış. Bu destek bölgesinden yukarıya doğru hareketini yapmış. Hatta şöyle de alabiliriz arkadaşlar. Bunu kaldırmadan şöyle bakın şu bölgede teknik analizde hemen bakın bu bölgede aldığımız zaman şöyle şu bölgeden alabiliriz. Burada onaya gelmiş. Burada gördüğümüz gibi bir toba formasyonu da varmış. Bakın şu bölgede bir toba formasyonu varmış ve toba formasyonu hedefine varmış. Vardıktan sonra yükseliş onaya gelmiş ve tekrar hareketinin devamını gelmesi beklerim arkadaşlar ikonda da. Hemen ikonu da belirttikten sonra son altcoin'imiz tabii ki favori altcoin'lerinden bir tanesi One arkadaşlar. One, One, One ve bunu sürekli hatırlarsanız Haziran'ın sonu Temmuz'larda 0.06 seviyesindeydi. O bölgede artık alım için çok çok iyi bir bölge demiştim. Hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Yaklaşık şu bölgelerde analizini yapmıştık. Günlük grafik şu an için bu. Bu bölgelerde bakın 21 Temmuz düzeltiyorum. Temmuz'un ortalarında Twitter sayfamda da takip edebilirsiniz. Nasıl aratacağınızı bulabilirsiniz oradan arkadaşlar. Dolayısıyla şu an için bakın yatay buradaki trendi kırdı. Yükseliş hareketi devam etmiş. Buradan yaklaşık %6000'lik bir yükseliş. Buradan da beklerim arkadaşlar. Yani %6000 yapmasın %2000 yapsın bana. Dolayısıyla ben One'ın buradan 2 dolar seviyelerine kadar yani Matic hangi hareketi yaptıysa One da aynısını yapacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer Matic 2.60 seviyelerine kadar vardıysa One da 2.60 seviyelerine kadar varacaktır. Neden? Dolaşımda şu an için 10 milyar dolar, 10 milyar adet One var. Matic'in de 6 milyar seviyesinde olması lazım. One'ın şöyle bir ekstrem durumu var. One'ın stake yani stake edilen birçok coin var. Benim şu an için One'la Viper'ı stake ediyoruz. Kilitledik. Kilitleyip Viper üretiyoruz. Dolayısıyla ben de arkadaşlar yani miktarını çok söylemiyorum ama 100 binin üzerinde One kilitli vaziyette. Ve benim birçok arkadaşım, kardeşim veya birçok arkadaşım zaten bunu Mayıs, Mart'tan itibaren stake ediyorlar. Dolayısıyla hep kilitli. Yani şöyle baktığımız zaman One'ın belki 10 milyar dolaşımdaki arzının belki 5 milyarı 4 milyarı kilitli vaziyette. Yani şu an için ben açmıyorum hiçbir şekilde. Kilitli vaziyette duruyor. Dolaşımda değil.
Dolaşımdaymış gibi gözüküyor ama dolaşımda değil. Yarın bu yükseldikçe piyasada arz sıkıntısı olacak. Talep çok olacak ama dolaşım arz sıkıntısı olacak ve fiyat hareketleri çok hızlı gidecektir arkadaşlar. Dolayısıyla One'daki beklentim daha yüksek arkadaşlar. One'ı da buradan 0.17 seviyelerinden 0.2 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketini bekliyorum. Hatta 2.50 seviyelerine kadar yükseliş hareketi bekliyorum. Size 5 tane altcoin analizi yaptım arkadaşlar. 5'i de birbirinden harika. Büyük meblağlar atarsanız atmazsanız o tamamıyla kişilerin kendine kalmış bir şey. Ama küçük küçük atıp bunları bir bireysel emeklilik sistemi gibi uzun da değil arkadaşlar. 4 ay 5 ay bekletirseniz veya 1 yıl bekletirseniz size ileride ciddi manada çocuğunuzun eğitiminde kullanabileceğiniz, tatil, eşinizle ailenizle tatile gidebileceğiniz veyahut da biraz daha yüklü para yatıranlara ciddi manada paralar kazandırabilecek, yani kısa vadede sizi orta seviyede zengin edebilecek coinler arkadaşlar. Bunlar umarım beni yanıltmaz. Ben çünkü çok ümitliyim bu coinlerden ve yükseleceklerine eminim. Çünkü One'ı hatırlarsanız daha geçen haftalar şurada bir haftadır 10 gündür herkese One, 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 Elrond, Elrond, DAK'ı analiz ediyorum. Bunlardan bahsediyorum. İkonu analiz ettik. İkonu belki bu kadar fazla söylemedik. İşte en başta Koti'yi bugün analiz ettik. Yani bunları da ben sürekli bahsediyorum. Tabii ki üzerine vurgulaya vurgulaya bahsetmediğim için insanların belki dikkatini çekmez. One ve Elrond'u çok bahsettim. Özellikle One'ı 12.30 seviyesinden çok rally yapacağını, Eylül ayına damgasını vuracağını söylemiştim. Şu an an itibariyle beni dinleyen arkadaşlarım %50 kardalar. Dün %100'ü gördü neredeyse arkadaşlar. Yani 12'lerden alan 21-22 seviyelerini gördü. Yani bakayım şuradan. Baktığımız zaman nereye görmüş? 21-14 seviyesini görmüş. Neredeyse %100'e yaklaşmış. Yani inanılmaz bir başarı arkadaşlar. Ben sadece bunu söylüyorum. Elimden geldiğince kendi çizgimi bozmadan hiçbir şekilde bugün 300 abonem, 1000 abonem var iken de yarın olacak 100 bin, 200 bin abonede de aynı çizgimde devam edeceğimi bilmelisiniz arkadaşlar. Beni dinleyen insanlara, beni takip eden insanlara ne kadar çok faydam olursa inanın o kadar mutlu olacağım. Söylediğim coinlerde tabii ki kararlar sizin. Bütçe durumunuza göre kenara küçük küçük atabilirsiniz. Umarım kazançlı çıkarız. Umarım sizlere faydam dokunur arkadaşlar. Yani tamamıyla sizlerin kazanmanız, mutlu olmanız bana hayır duası getirecektir arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Videolarımı başka arkadaşlara da paylaşmanızı Twitter'da yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.